Merhaba kıymetli teraziler, hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Yeni gelen arkadaşlarımız için kanalımız kişiselgelişim. Yani kendi kendimizi iyileştirebiliriz arkadaşlar. O ne oldu, bu ne oldu, bu ne olacak gibi değil de biz iyileşirsek, biz dönüşürsek her şeyin dönüştüğü bir sistemde yaşıyoruz. Bunu fark edersek eğer daha sağlıklı bir bakış açısına geçiyoruz ve ondan sonra hayatımız değişiyor. Bununla alakalı, kendi gelişimimizle alakalı bilgiler aktardığımız bir kanaldır. Yeni gelen arkadaşlarımız bu şekilde dinlerlerse sağlıklı olacaktır. Terazi burcu bütün burçları dinleyebilirsiniz kanalımızda arkadaşlar ve Instagram takibi önemli. Orada canlı yayınlar yapıyoruz düzenli bir şekilde ve Instagram'da hemen eğitim videomuz var. Çakra, çakralar ve nefis mertebeleriyle alakalı ve Maslow hiyerarşisiyle. Mutlaka burada anlattığımız konuların e, genel temelini ben orada e, videomuzda aktardım. Dinlerseniz sizin için sağlıklı olacaktır. Şimdiki açılımımızda kıymetli hava elementi liderleri sistemden mesaj alıyorum. Bakalım ilahi sistem uyarı ne konuda sizi uyarıyor? Özellikle dikkat etmeniz konular neymiş? Bununla alakalı bilgiler alacağım. Ee, açılımlar biliyorsunuz kolektifi ama bugün daha böyle kolektifi tamamlayan bir açılım şeklinde geliyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Joker kartı, yeniden başlamak, değnek ası ve tılsım şövalyesi. Devam ediyorum. Uyarılar neymiş? İki tane geldi. Öfke ve eğlenme. <laughs> Evet sevgili teraziler, yeni bir yön ve güç geldi. Çok güzel. Uyarılarınızı söyleyelim arkadaşlar. Hemen şimdi teraziler için söylenen şeyler. Özellikle terazilerin dikkat etmesi gereken konu. Yepyeni bir hayata başladınız arkadaşlar. Yepyeni bir hayat vaat ediliyor sanki size. Çok büyük bir döngüden çıktığını söylüyor zaten astrologlar da e, kaç senelik, yani bir on altı senelik bir karmadan çıkıyorsunuz diye söylüyorlar. Yepyeni bir hayat, yepyeni bir yön, yepyeni bir bakış açısı, taptaze. Artık yani eskisi gibi değil. Bu hayat sana verilirken dedi, biraz dedi öfken var içeride, geçmişle alakalı karmatik durumlarına belki sinirleniyor ve kızıyor olabilirsin. Bu konuyla alakalı bir yandan eğlenceli olduğunu, bir yandan da öfkeli olduğundan bahseder. Yani bu da aslında yeni hayatına geçişte ne yapacağını bilmediğinden, sudan çıkmış balık kısmı vardır ya arkadaşlar. Ne yapacağım acaba şimdi, hani bunları da yeni yaşıyorum, hiç beklemediğiniz şeyleri yaşıyor olabilirsiniz. Güzel manada teraziler. Ama dedi ki öfkene ve bir yandan eğlencelisin bir yandan öfkelisin dedi. Bu konuyla alakalı size uyarı verdiler. Dikkat dediler arkadaşlar. Çünkü yeniden başladın. Teraziler hatırlıyor musunuz? Şu an aslında bir nevi dengeden de bahseder. Eee... Yahut yeni bir hayat, yeni bir yön verildi. İster kötü bitti, ister iyi bitti. Olay bu değil dedi. Ee, hem eğlenceli bir tarafın hem öfkeli bir yanını eğlenceli tarafına çevirmen gerekiyor artık dediler. Evet, uyarı niteliğinde geldi. Çünkü e, artık değnek asıyla birlikte size yaşam enerjisi şansı verilmiş. Yeni bir yön çiziliyor. Uyarıdan ziyade haber verdiler. Çok güzel geldi kartlarınız. Terazi burcu. Sadece bu dengesizlik kısmında özellikle e, biraz toy olduğunuzu söylüyor. Sudan çıkmış balık gibisiniz. Belki aldığınız bir haberle, belki hayatınızla komple bir radikal dönüşüm yaşıyorsunuz. Bakın değnek ası ve yeni bir yön. Yahut der ki bazı terazilere de yeni bir hayata başla, şu öfkenle eğlenceli olduğun durumları bir artık dengeye koy demiş olabilirler. Ve yaşam enerjisi kartı yeni bir yön seçmeniz gerekiyor kendinize arkadaşlar. Amaçlarınızı, hedeflerinizi, e, bu hayatı nasıl yaşamanız gerektiğiyle alakalı kendinize artık bir yol belirlemeniz gerekiyor. Belirleyen arkadaşlarım içinse de bu yolda lütfen e, sağlıklı bir şekilde sağlam adımlarla ilerle dediler. Uyarı olarak geliyor bunlar. Peki. Dedi ki sonra teraziye, tılsım şövalyesi bol bol la ilahe illallah ve estağfurullah elazimle güçlenirsin. Güven duygusuyla güçlenirsiniz arkadaşlar. Güvendiğiniz yerlerde, güvendiğiniz yer, tutunduğunuz kulp bir Allah olsun. Bakın şimdi Allah aşkına tutunup kendi hayatınızda düzene sokamadıysanız orada bir sıkıntınız vardır. Sizden istenen şey, hak aşkına geçtiğiniz zaman kendi hayatınızdaki davranış şekilleri ve problemlerinize bunu yansıtıp bunu iyileştirmeniz gerektiğine dair bir uyarı geldi. Bu güç sizde var, merak etmeyin, kendinize güvenin dediler arkadaşlar. Yeni bir hayat, yeni bir yön kıymetli teraziler için. Ve e, bunun için çok emek verilmiş arkadaşlar ve bu güç zaten sende var. Dayanan yüce Mevlam olsun ve devam et dediler. Çünkü hem bir yandan öfkeli hem bir yandan aslında keyifli olduğun bir durum içerisinde olduğundan bahsediyor. Ama sana yeni yöne gittiğin yerde o güzel kısımda kal dediler. Çok açık ve net verdi. Peki.
Sevgili teraziler, ne yapmamız gerekiyor bakalım arkadaşlar. Sistemden mesajlar. Ne yapmanız gerekiyor? Bu durumla alakalı çok güzel enerjiler var. Ama bir yandan da empatlık yeteneğiniz de güçlüyse ki artıyor arkadaşlar. Size ait olmayan enerjileri de hissedersiniz. Oradan bir öfke gelir zaten. Yahut kendi kendinize sinirlendiğiniz, hala radikal kararlar alıp yeniden hayatınıza başlayamayıp yön çizemediyseniz onlar da sizi öfkeye sürükler. Hangi durumdaysanız ona göre alınız lütfen. Değnek onlusu, kupa sekizlisi, kupa kraliçesi, tılsım yedilisi, değnek prensi ve değnek... Oo, teraziler yapmanız gereken şeyler olarak kıymetli yoldaşlarım. Direkt değnek onlusu ve tılsım yedilisi geldi. Ee, çok fazla işi arka arkaya yapmaya özen gösteriyorsunuz. Sanki çok fazla yükünüz var kıymetli teraziler. Arkadaşlar onları aşağı indiriverin. Tek tek gidin. Tek tek ve sakin. Bakın hak aşkına gelip de o aşktaki enerjiyi bakın hayatınıza lanse edemiyorsanız orada bir sıkıntımız vardır. Hak aşkı geldiği zaman kişinin işi coşsa bile nerede sebat etmesi gerektiğini bilir. Neyi ne kadar yüklenmesi gerektiğini bilir. Tamam mı? Akışta yaşamak çok önemlidir. Şimdi kalbinizde Mevlam var bilirim ama onun hareketi, yani onun o e, vermiş olduğu enerjiyi hayatınıza geçirmeniz lazım sevgili terazi. Bakın arkadaşlar, değnek onlusu kartıyla birlikte her şey üst üste gelmiş olabilir. Ee, ve son yokuşa çıkıyorsunuz artık. Tılsım yedilisi kartı emeklerinizin de karşılığını alacağınız bir süre zarfı. Yani ben emeklerimin karşılığını alacağıma inanıyorum demeniz gerekiyor. Bu bir. İkincisi, emeklerinizin hiçbir zaman çöpe atılmayacağını mutlaka artık bilincinize kazımanız lazım. Mevlam nerede neye emek verdiyseniz, neyse hakkınız onu size verecektir. Bu konuda hiç şüpheniz olmasın dedi. Ve lütfen işlerinizi tek tek yapmaya özen gösteriniz dedi. Tek tek, çünkü çok yorulacaksın, yoksa hal kalmaz arkadaşlar. Tamam mı? Çok açık ve net söyledi terazi burcuna. Bazı terazilerde o kadar yorulmuşlar ki arkadaşlar, e, emeklerinin karşılığını alır mı alamaz mıya takılı kalmış orada. E, önünüzü kapatıyor olabilirsiniz. Bırakın karşılığını alıp almamayı, önünüze bakın. Size vaat edilen hayata, yeni hayatınıza bakın. Ne kadar acı olursa olsun geçmiş. Kupa sekizlisi, duygusal olarak terk etmek zorunda kaldığın bir değnek prensi, yani tutkusal olarak bağlı kaldığın bir yeri terk etmiş olabilirsin. Daha önceden çok emek verdiğin bir yorumu artık komple sana, yani senin üzerinde hissettirdiği enerjiyi komple terk etmen gerekiyor. Ya da sende vardır bu enerji. Hala bir şeyleri tutkusal ve hırsal bir şekilde istiyor olabilirsin. Yahut Bu dediğim gibi adalet yerini bulsun olayıdır. İşte birini seviyorsundur ya da birinden hoşlanıyorsundur ya da o iş olsun istiyorsundur gibi gibi bir sürü şey düşünün burada. Kupa sekizlisi, evet duygusal olarak canın çok yakan bir durumdan artık uzaklaşman gerekiyor dedi. Çok önemli. Ve Kupa Kraliçesi'ne değnek beşlisi geldi. Arkadaşlar burada teraziler özellikle e, seviyorsa sevdikleri kadınla kavga etmeyi düşünüyorlarmış. E, bıraksınlar dedi bu durumu. Yani içeride öfke var. Hani daha önce sevdiğiniz insanlar da olabilir. Sevdikleri kadın ya da adam. Sevdikleri, daha önce sevgiye hitap ettikleri kadın ya da erkek e, kişiler, özel durumlarla alakalı kavga enerjisi, yani bir hak davası, bir durumla alakalı, bununla alakalı durumu bırakmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani neyin acısı, neyin intikamı vesaire vesaire. Hakkın zaten yerini bulacağına dair inancınız tam olması gerekiyor. Ama siz yaptıysanız orada bir haksızlık ya da düşünce tarzınızda bir yargı varsa sizi de bulur arkadaşlar. Dedi ya, duygusal olarak bir terk ediş yaşaman gerekiyor. Şu an sevgiye dair bakış açın çok farklı çalışıyor. Daha üst levele geçmen gerekiyor. Ama sen bu üst levelde kavga ediyorsun kendinle diyor. Lütfen bak, Kupa Kraliçesi sevginin gerçekten tanımının sağlıklı olduğu bir yerdir. Kralı ise mesela had safhada artık bilgeliği gösterir. Ama burada kupa prens, yani şey kupaları terk ediş gözüküyor arkadaşlar. Eğer bu terk edişleri, bu bırakışları gönülden yapamazsanız bir üst levele geçemeyeceğinizden de bahsediyor. Yani duygusal bir şekilde uğurlamanız gereken bir yerler ya da birileri olduğundan bahseder ve Kupa Kraliçesi kartıyla birlikte sevginin artık hakiki halini kabul etme ve bununla kavga etmeyi bırakman gerektiğine dair bilgi verdi. Sen sevgiyi dedi teraziye kabul etmekte zorlanıyorsun aslında içeride dedi. Ama zaten bu potansiyel sende var. Bunu nasıl olsa sonradan kabul ederim, e, biliyorum ya da işte bu olmasına rağmen göstermiyorum gibi düşünceleriniz varsa bunları bırakmanız gerektiğine dair bilgiler geldi. Açılımlar kolektif açılımlardır biliyorsunuz. Birebir kendisi, kendinize uyum sağlasın istiyorsanız bireysel danışmanlıklarda net çıkıyor. Ama bunun düz yorumu şu arkadaşlar, sistemden gelen mesaj olarak, yani artık sevginin eski tanımı sende bitiyor. Yeni tanımına yer ver. Sevgi gerçekten güzeldir. Sevgi gerçekten huzurludur. Sevgi gerçekten anlayışlı ve paylaşımcıdır.
Tamam mı? Öncelikle kendini sevmekten de başlaması gereken arkadaşlarımız mevcut burada. Kendinle kavga edip durmayı bırak ya da senin canını yakmış olanlarla içeriden kavga edip durmayı bırak. Çünkü bazıları da sadece hak derdinde arkadaşlar. Sevgisinin hakkı verilmediği için hayatına yeni bir yön çizmiş bile olsa mesela atıyorum diyelim. Bu hak davasıyla alakalı. Çünkü neden? Ee, gerçek asıl yönüne giderken sevgiyi kabul etmekte korkuyorlar. Asıl yöne giderken. O yüzden minnak minnak adımlar atıyorlar ama dediler ki teraziye, tamam yine temkinli adımlarını at ama bu sevgiyi güzelliğiyle artık kabul et dediler. Evet. Çok açık ve net geldi. Ama bazı arkadaşlarım içinse de yeni bir yön, yeni bir yer, yani sevgiyle kavgayı bırakması gerekiyor kıymetli terazilerin. Geçmişteki karmaların üzerinizden arınırken e, size yansıtmış olduğu durumlar da olabilir. Yahut olmayan bir ilişkiniz size her ne yapıldıysa e, içeride sevgiyi yok etmiş olabilir karşının davranış şekilleri yahut kendi davranış şekilleriniz yahut nasiptendir, kaderdendir bazen çoğunlukla ama kişinin kendi davranışlarıyla doğru orantılıdır kıymetli teraziler. Sevgiye hani sütten yanmış, sütten ağzı yanmış, üfle üfle e, içermiş ya. Ha, onun gibi bir durumunuz olduğundan bahsediyor. Ama artık yeni alan, yeni frekansa geçiş yapmanız gerekiyor. Çünkü çok büyük bir karma bırakıyorsunuz geride yoldaşlarım. Tamam mı kıymetli arkadaşlar? Peki kıymetli ağaç kültünden de selam olsun, mesajlar alalım sevgili terazi burcuna. Söğüt ağacı geldi. Diş budak ve funda ağacı geldi. Güzel. Şurada da karaçalı kırbaç var. Şöyle yapalım. Öncelikli olarak söğüt ağacını bir okuyalım arkadaşlarım size. Evet, söğüt ağacı yani Sally. Sally size mesajı şu. Bilinçaltına bak. Cevaplar aslında orada. Neyi yanlış yapıyorsun? Orada bulacaksın dedi. Çok güzel mesaj geldi. Bakın mesajı nedir? Ay döngüleri, denge ihtiyacı, uyumlan, yeni hayatınıza uyumlanın. O sırada bakın eski haliniz ve yeni halinizle geçiş arasında bir uyum kısmına denk geliyor burası ki anlatmaya çalıştığımız şey de buydu. Eski tanımın gidip yeni tanımın yerine Mevlam zaten önünüze güzel bir şekilde getirmiştir. Bunu artık bir kabulleniş enerjisine ve uyumlanmaya, yeni hale uyumlanmaya geçiş yaşamanız gerektiğinden bahsediyor. Dedi ki bakın tekrar okuyorum. Bilinçaltına bak. Cevaplar aslında orada. Neyi yanlış yapıyorsun?
Orada bulacaksın. Sorun ben neyi yanlış yapıyorum ya da neyi fark etmiyorum. Tamam mı? Duygusallığın yoğun olduğu gelgit sezgiler, duygular had safhada, bilgelikten uzaklaşmaman gerek, denge ve uyuma gel dedi. Zaten denge terazi burcunun adalet kartı dengedir. Keza ki teraziler dengeleri bulabilmek için zaten birçok dengesizlikten geçiş yaşamıştır arkadaşlar ki oradaki eğitimini tamamlasınlar. Su ve ay ile nitelendirilir. Yani dişi ve şifacı. Şimdi kendinizi şifalandırma vaktiniz geldi. Yeterince eğitim aldınız zaten arkadaşlar. Sadece dediğim gibi geçmiş duygular ve şimdiki yeni açılan hayatınızla ilgili e, bağışlayıcı ol, nazikçe kalbine uyumlan ve kalbinin bilgeliğiyle uyumlu olarak ilerle dediler. Evet, affediş isteniyor arkadaşlar. O bilgeliğinizi şimdiye kadar size öğretilen bilgeliği kullanmanız isteniyor yoldaşlarım. Evet teraziler. Peki diş budak ağacı size ne diyor? Diş bucak, diş bu, budak konuşamadım daha. <laughs> Konuşma konusunda çok içinize de çekilmiş olabilirsiniz. Ne konuşacağınızı bilemiyor olabilirsiniz yüzleşmelerde. Diş budak ağacı. Ee, neon. Neon arkadaşlar. Ee, kaderin temsilcisiymiş bu ağaç. Kendin ol, kabullen. Aa, çok güzel geldi. Dört elementin dördü de birleşerek içeride ruhu temsil eder ve beş yıldız tamamlanır ya. O ruhun artık tamamlandığınız bir evreye geçiyorsunuz arkadaşlar. Barış yapmak ve sağlıklı sınırlar koymak. Evet kıymetli teraziler, geçmişe komple bir veda etmeniz gerekecek ve nazikçe kendi kalbinize teşekkür etmelisiniz. Bir af enerjisi çalıştırmanız lazım. Ve dediler ki kıymetli e, Neon, e, yani diş budak ağacının sloganı, size verdiği mesaj: harekete geç ve kaderin seni bitiş çizgisine taşımasına izin ver dedi. Arkadaşlar tam olarak karmanızın kırıldığı yerdesiniz. Geçmişle şu anki ve daha yeni ikinci hayatınız dediğiniz yeni hayatınız kompleni başladığından bahseder. Ve lütfen artık karmaların son bulduğu kıymetli teraziler, bakın astrologlar da söylüyor. E, retrodan çıkmış galiba Plüto ve on altı senelik karma döngünüzün bittiğinden bahsediyorlar. Araştırınız. Ve dedi ki harekete geç ve kaderin seni bitiş çizgisine taşımasına artık izin ver. Çünkü kendini tamamladın artık ve bunu davranışa geçirip hayatını yönlendirmeye ihtiyacın var dedi. Davranışta denge ister, uyum ister. Nerede hatan olduğunu bulursan değiştirebilirsin. Yapamıyorsan kendini affetmelisin dedi. Yenilenme, büyüme ve tabii bunlarla birlikte barış yapma dönemine girmen gerekiyor dedi. Öncelikle kendi içinde barışman lazım ya da Adalet duygunuz daha yüksek olduğu için karşıdaki kişilerle alakalı içeride savaşınızı bitirmeniz gerekiyormuş arkadaşlar. Ee, tabii bunlar, ben bunları size söylüyorum ama içeriden konuşmalarınızla hisseder gibiyim. Nasıl affedeceğim ya der gibi. Hani affettik, Allah'a havale ettik zaten olayınız vardır kıymetli yoldaşlarım da. Şimdi bu olay çok başka çünkü biraz öfke de gelmiş. Karmaların artık son dönemi çünkü had safhada. Ee, ne yaşadıysan yaşadın, insanlardan uzaklaşma, insanlardan soğuma dediler teraziye. Yaratıcı çözümler üretirsin, sen de arzu ettiğin hayatı istek ve güvenle çağır dedi. Düşünmeden harekete geçme, tüm zor koşullara rağmen hayatta kalmak ve kendin olmak, işte en değerlisi bu. Yeni bir hayata geçiş, geçiş için bazı şeyleri geride bırakmayı öğrenmelisin dedi. Gelişirken yaşadığın zorluklar hayatın doğal akışıdır. Buna kabul gerekir. Kabullen dedi teraziye. Arkadaşlar çok duygulandım şu anda. Ee, ben de e, bu arada terazi burcuyum. Yani e, gerçekten şu an aynı birebir hani çıkıyor. Gerçekten çıkıyor yani. Yepyeni bir hayat, yepyeni bir döngü, yepyeni bir kendin olma zamanı geldi kıymetli terazi. Uyanmış grup arkadaşlarım da, halihazırda yolda olan arkadaşlarım da level level değişecektir. Herkesin leveli başkadır. Ee, ama artık karmaların bitti ve yeni bir hayata yöneldiğin, bununla alakalı da sana harika bilgiler akıyor sevgili terazi. Ee, biraz da duygusallaştım açıkçası, sizlerde de var muhtemelen bu. Ee, eski halinize vedalaşma kısmını gerçekleştirmeniz gerekecek. Bu arada içeride dedim ya, level level değişiyor her arkadaşımızdaki olaylar. Eğer yargılayan kesim ya da hata yapan kesim sen isen e, bu can yankısı olarak sana geri döner mesela, tamam mı? Peki funda ağacı ne söylemiş arkadaşlar size? Funda ne söylemiş? Ona bir bakalım. Funda ağacı da diyor ki kıymetli terazilere uğur, iyi şans, ilişkiler, cinsel bağlantı, bal üreten arılar, lezzetli, şifalı bal. Bakın çok emek verdiniz arkadaşlar. Yani kendinize güzel şeyleri, güzel yaratımları artık yapmaya başlayın. Bu arada gerçekten hak ile Canla başla gönül veren arkadaşlarım için geçerli bu. Nedense bunu da eklemek istedim. Size verdiği mesaj şu. Gelen huzurun ve sevginin tadını çıkartın. Bakın yeni hayatınız için gördünüz mü? Gelen huzurun ve sevginin tadını çıkartın. Ektiklerinizi biçtiğiniz bir süre zarfından geçtiğinizden bahsediyor. Öncelikli olarak zaten dedi ki işte söğüt ağacıyla, yani şu karmalardan bir arın. Eski, eksi, em, konuşamadım yine. Ama konuşuyorum arkadaşlar. Benle birlikte siz de. Yani siz konuşamıyorsunuz aslında bazı şeyleri ama e, konuşmanıza niyet ediyorum. Afiyetle ki böylelikle boğaz çakranızdaki düğümler açılsın. E, çünkü burada bir kara, karaçalı kırbaç da var. E, burada iyi şansla birlikte gerçekten muazzam bir karmanın eşiğinden çıktığınızı gösterir. Bu karmaları kendiniz de yaratmış olabilirsiniz. Bazı arkadaşlarımız e, karma kendisi hayatına girmiştir. Bazı arkadaşlarımız hala hazırda kendine karma yaratıyor olabilir. E, dedi ki Uğur'la birlikte e, ölümü, yaşam döngüsünü ve dünyaya olan derin bağlantısını temsil eder. Daha üst levele geçiriliyor. Kıymetli teraziler, geçmişteki sevdiklerinin anıları, e, Karaçalı'nın aksine derin, burada da Karaçalı çıktı, çok enteresan. Karaçalı'nın aksine derin ruhsal bir cinsel bağlantı vardır. Kaygı, endişeden uzak, güvende kal, sevgiyle yürü dedi burada. Oysa ki geçmiş hayat burası kıymetli terazilerin, çünkü hep karmaymış, tutkular daha ön plandaymış. Ee, arkadaşlar ee, bu, ve bunda sizi rahatsız eden bir durum söz konusuymuş. Tamam mı kıymetli yoldaşlarım? Ee, ama artık bitti dedi ya. Vallahi gerçekten. Zaten e, bakın on ne diyor? Karaçalı size ne diyor? Güneş kartıymış yoldaşlarım. Güç, ışık, başarı, doğuştan hakkın, yaşam gücü, canlılık, içinde çok tür canlı barındırır bu ağaç dedi. Bu da size ne mesajı veriyor biliyor musunuz? Ufukta yeni projeler var. Ruhun arınırsa harika bir yöne gideceksin dediler. Çok güzel. Manevi yollar, manevi rehberlik, hareket, gerçek bir seyahat, yeni bir eve taşınmak, yeni bir hayat. Yanında gelen karta göre kendini koru dedi. Yanında gelen kart aslında seyil, yani söğüt ağacının kartına geldi. Bütün geçmiş toksiklerden arınman gerekiyor dedi. Kıymetli teraziye zaten çoğunluk olarak da arındınız arkadaşlar. Valla büyük bir döngüydü. Verilmiş sadakanız varmış. Ee, emeklerinize sağlık çoğunuzun arkadaşlar. Hakka giren taraf değil. Bir öyle bir böyle gel git gel git gel git yapanlar değil. Yani her teraziye uymayacaktır bu açılım. Ee, herkes üstüne alınmasın lütfen. Herkes kendince kendine ait mesajları alsın ama asıl hitap ettiğim terazilere harika mesaj geldi yoldaşlarım.
Yani bunu da şundan ötürü söylüyorum. Adalet kavramı. Çünkü karmalar burada. Kim ne güzel şey ektiyse şimdi onu alma zamanı ve yeni hayata geçerken, tamam mı? Eski hayatın enerjilerini şu an hissediyor olabilirsiniz. Bir de bağlantınız onlarla koptuğu için arkadaşlar üstünüze üstlük enerjilerini salıyor olabilirler. Çünkü daha önce sizden şarj oluyorlardı. Tamam mı? Ama artık bitti. Lütfen bu toksik kısımlardan da şöylece bir uzaklaş dediler. Çok güzel bir koluma ilahiden harika bir destek geliyor arkadaşlar. Vallahi şifa olsun kıymetli teraziler. Çok da duygusallaştım şu anda. Ee, çok güzel mesajlar geldi ya. Yani birebir geldi hem de. Evet, birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz sevgili teraziler. Bunun için hemen videonun açıklamalar kısmına WhatsApp mesaj hattımı, Instagram ve e-mail adreslerimi bırakıyorum. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Canlı yayınlara katılımınız kendi gelişiminiz, kendi gelişiminiz için önemlidir. Instagram'da canlı yayınlar hali hazırda Reels'larda kayıtlıdır arkadaşlar. Oradan izleyebilirsiniz. Ekstra bizi takip ederseniz de canlı yayın tarihleri zaten hikayelerimde paylaşıyorum. Şifa olsun arkadaşlar. Hoşçakalın.